Merhaba arkadaşlar. Şimdi size çok pratik bir mockup göstereceğim. Hemen başlıyoruz. Burada bu benim tasarımım. Herhangi bir yaptığınız logo olabilir, pattern olabilir. Herhangi bir şeyi alıyoruz. Artık neyi üzerine giydireceksek. Ctrl A yaptım. Ctrl C duracak. Kutuya geliyorum. Bakın filter'dan çok pratik. Hemen Vanishing Point'e geliyorum. Kısa yolu Alt, Ctrl V. Bakın geldim. Hemen şuradaki zaten default olarak ızgara seçili geliyor. Çizim yaparken dikkat edin, her zaman o seçili olacak arkadaşlar. Çiziyorum. Zaten çizdikten sonra bakın perspektifi otomatik olarak kendisi veriyor. Sonrasında bakın tekrar yine ızgarayı alıyorum. Genelde öğrenciler şurada takılıyor. Oka geçtikten sonra şunu şöyle aşağı indirmeye çalışıyorlar. Hayır. Oka geçtikten sonra değil. Izgarayı alacağız arkadaşlar. Izgarayı aldım. Izgarayı aldıktan sonra şöyle bakın ortasından, yanından da değil, ortasından aşağı doğru çekiyorum. Bakın buradan da yine tekrar bakın oka geldi. Tekrar ızgaraya gitmem gerekiyor. Burada şaşırıyor genelde öğrenciler. Ortasından tutup çekiyorum. O kendisi perspektifi ayarlıyor. Önce okey diyorum. Okey dedikten sonra tekrar filtre geliyorum. Vanishing Point kısa yolunu tekrar ediyorum. Alt Ctrl V. Geldik. Daha öncesinden bunun üzerine giydireceğim çalışmayı Ctrl C yapmıştım hatırlarsanız. Ctrl V diyorum. Bakın. Bakın bu şekilde olması lazım. Evet. Şimdi buradan limon sütüyü seçince daha böyle gölgeli falan oluyor. Ben bunu seviyorum. Okey diyoruz. Şimdi bir böyle yöntem var. Herhangi bir layer'ın üstüne çalışmadan background'da. Diğer yöntemi göstereceğim. Bir de yeni layer açarsanız eğer, yeni layer'ın üzerine çalışırsanız müdahale etme imkanınız olur arkadaşlar buradaki çalışmaya. Şimdi geçiyorum. Tekrar Ctrl V diyorum. Şöyle içine girmesi lazım. Buradan tekrar şuradan Luminance'i seçiyorum. O daha böyle gölgeli falan oluyor. Okey. Şimdi bakın yeni layer'ın üzerine yapıştırdığım için buradan multiply falan yapıp müdahale edebiliyorum. Rengini değiştirebilirim. Yani Ctrl U ile, değil mi? Birçok şey yapabilirim. Yeni layer üzerine de yapabiliyorsunuz. Yani bunun güzel tarafı normal background'un üzerine de giydirebiliyorsunuz. Layer üzerine de giydirebiliyorsunuz. Çok pratik bir mockup yöntemidir. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.